Topraklarımızın güzel ezgilerini seslendirmek üzere korist arkadaşlarımızla devam ediyoruz. Kaynak kişi Fırıncı Tahir olan Gaziantep yöresine ait Evlerinde Bir İpekten Halı Var türküsünü Tarık Yücel seslendirecek. İkinci olarak Aşık Daimi'den derlenen Erzincan yöresine ait Bunca Kahrı Bunca Derdi türküsünü Fatma Sivas seslendirecek. Son olarak Aysel Sezer'den alınan Yozgat yöresine ait İlenger Atlım Bağı türküsünü Ayşen Aymen Güreşçi seslendirecek. Alkışlarınızla.
Tarık abi.
Ak üstüne kareleri bağlamaz, aman bağlamaz. Ayıp derler kendi düşen ağlamaz, aman ağlamaz. Ak üstüne kareleri bağlamaz, aman bağlamaz. Sepet aldım, bağa girdim, üzüme, üzüme. Sepet aldım, bağa girdim, üzüme, üzüme. Yollar ırak yar görünmez gözüme, aman gözüme. Yollar ırak yar görünmez gözüme, aman gözüme. Uyma dedim, uydu eller sözüne, sözüne. Uyma dedim, uydu eller sözüne, sözüne. Ayıp derler kendi düşen ağlamaz, aman ağlamaz. Ak üstüne kareleri bağlamaz, aman bağlamaz. Derler kendi düşen ağlamaz, aman ağlamaz. Ak üstüne kareleri bağlamaz, aman bağlamaz.